Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hile Dünyası bölümüne hoş geldiniz. Kafa topu online oynuyoruz gençler. Ee, bugün hep birlikte üçüncü günmüş. Bu ne ses aga ya? Şöyle biraz kısalım gençler. Evet, gördüğünüz gibi karakterimde hiçbir gelişme yok. Gençler kusura bakmazsanız bir video izleyelim. Ee, bir krampon alalım şöyle güzel. Şekil. on dört saniye zaten bir şey değil. Ee, işte sesini kıssın, ne kadar kötü bir reklam bu arada. Ee, evet gençler. Bado. Ne yapak Bado'yu? Gelsin paracıklar. Geliyor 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 geliyor. Ve sekiz dokuz yüz lira. Oh, yüz elli lira da bize kalıyor. Ne ala. Evet şimdi gençler. Ee, nereden giriyorduk markete? Market diyelim. Şöyle kramponcuklara bakalım. Anam çok fakirsiniz. Şöyle şurada güzel kramponlar var. Bunu alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Burak Yeşil bakalım. Gördüğünüz gibi çocuk uçmuş. Hilesiz oynuyorum arkadaşlar. Hilesiz hileli şey çıkmıyor yani tadı. Nasıl diyeceğim bilemedim. Bir Emre bir. Gel bakalım babana. Seni bekliyorum Emreciğim. Zaten geçen maç çok sinir oldum bu salaklara. Allah Allah. Tövbe tövbe. Ne oldu bu acaba? F P T S S neden düşüyor? Bu çocukta hiçbir şey yok. İyi tamam, o onun kalesine girer. Yok gençler valla ben batsızım ya. Soccer Stars'a zaten çıldırdım. Hoppa baba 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 baba. Hoppa be. Çok kötü bu gençler oyun. Gol.
Of. Evet, hemen şöyle bir. Canım buyur. Gol. Trik. Tri'ye bak ya. Biz iki adamsa. Bakın şimdi gördünüz, tavandan girdi. Gençler bu arada lütfen rica ediyorum, e, videonun altına yorum yazın. Eksi beş puan ne kadar güzel ya. Allah'ım inanamıyorum. Evet gençler, hemen zaman kaybetmeden ikinci videomuza geçiyoruz. Daha doğrusu ikinci maçı, kusura bakmayın. Hadi anam, hadi gülüm. Lan o kadar oynayıcı var. Serhat Terek. Trik mi demek istemiş o? Trik. Neyse hadi devam diyoruz. Kesin bunda da bir şey yoktur diyeceğim mi? Var galiba. Yeni oynuyorsa olur. Evet var bir tane. Oh my god. Gol be. Hadi artık alalım şu maçı. Hadi. Hadi anam hadi. Oba! Gol be. Oba! üç sıfır. Aa, hayır Serhat'cığım gol yedi diyecekken gol attı. Bebelere emzik yani diyorum. Ve gol. Serhat ne oldu? Ne oldu Tereke? Ne oldu? Elinin körü oldu dedi kısaca. Baba. Evet gençler, bu arada kusura bakmayın artık az video atıyoruz. Ee, neden derseniz gençler sınavlarımız var. Yarın bakın mesela Türkçe sınavım var. Daha çalışmadım. Ama kurs vardı bugün. Kursta ne olacağını ya söylediler. Bugün test çözeceğiz arkadaşlar. Ee, oba oba oba.
Evet ya, evet maç bizim. Ne kadar mutluyum anlatamam. sekiz bir ve maç biter. Arkadaşlar videomuzun ikinci maçında alıyoruz. Rövanş mı talep etti? Tamam diyelim ve videomuzun son maçını Serhat Trik'le yapalım. Oo, Serhat hızlı başladı. Hop. Tövbe tövbe. Tribün kapama cezası mı yedik biz? Uy. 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 İşte bu hiç olmadı. Gol. Gençler şimdi görüyorsunuz ne olduğunu ne bittiğini. Gol. Ne oldu Trikçim? Güzel gol. Gol. Hoppa. <laughs> otuz saniye kaldı gençler. Opa be. Ya yok ya. Oley. Ya. Evet maç bitti. Artı bir puan berabere demiş. Ee, hemen dakikaya bakalım.
Gençler bu arada hepinize çok teşekkür ediyoruz. elli bir abone ulaştık. elli bir abone. Bizim için sınır elli idi. Gençler gördüğünüz gibi rot videosu da geldi. Şimdi Boom Beyaz isteyen bir arkadaşımız vardı. Onda buradan selamlar olsun. Ee, evet arkadaşlar e, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bize yorum yazmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.